Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza bir kez daha hoş geldiniz diyelim. Bugün sevgili Yay burcu, yay etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir şekilde güncel enerjiler, gündem enerjileri ve yakın gelecek enerjilerine bakmak istiyorum. Sizden ricam sadece ama sadece sevgili yükselen kendi burcu, ay burcu ya da başkasına niyet ediyorsanız onların burcu yay olan arkadaşlar için odaklanmanız olacak. Odaklandığınız sürece inşallah en doğru etkiler, en doğru frekansları almak dileğiyle, niyetiyle diyelim. Bakalım yay etkili arkadaşları nasıl bir frekans, nasıl bir enerji alanı bekliyor? Birlikte incelemiş olalım. Şöyle en güzel enerjilerle diyelim. Tabii ki yalnızca yorum yapan, beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Beğenip alttaki hype tuşuna basarsanız yorum kısmından da ekstra totemlemiş oluruz. Para yedilisi çok güzel başladık. Ee, çok güzel yine para üçlüsü, para altılısı ve kupa altılısı. Aslında burada sevgili yay etkili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kolektif ikiye ayrılıyor. Şimdi burada çok net bir şekilde sizin sürekli düşünmenize, sürekli olarak hayatınızın maddi manevi tüm alanlarında enerjinize etki eden, sürekli olarak aslında kendinizi düşük enerjilerde, karmaşık enerjilerde hissetmenize sebebiyet veren bir kişi var ya da birkaç kişi var. Şimdi burada kolektif nasıl ikiye ayrılıyor derseniz, burada iki anlam şöyle çıkabilir. Ee, sizler için kolektifin bir kısmında kötü niyetle bunu yapan, art niyetli, haset enerjili, dost bildiğiniz düşmanlar, çevrenizde olan insanlar olabilir. Yani sizleri takıntı haline getirmiştir. Dedikodunuzu yapıyordur, sohbetlerine sizi dahil ediyordur, sizi kıskanıyordur, haset enerjiler, kötü enerjiler vardır Allah korusun. Kolektifin bir kısmı daha çok, daha ziyade bu tarz kişilerle muhatap. Kolektifin diğer kısmı ise sanki sevgi ilgi anlamında özellikle karşı cinsin çok net bir şekilde sizleri e, hani eril profilseniz dişil profilin, bir dişil profilseniz eril profilin size aklına takmış olduğunu, bu bir ex partner de olabilir, e, sizin aklınızda olan bir kişi de olabilir. Tabii ki kişiden kişiye değişir. Bu tarz bir kişinin sürekli olarak sizi izleyen, mercek altına alan, kendi içinde belki de size karşı sahiplenen bir enerji hissetmesiyle kıskanan bir tavırda olduğunu ve burada sevgili yay etkili arkadaşları gece gündüz düşünüp stalklayan, merak eden, sosyal medyadan bakan bir kişi olduğunu görüyorum. Şimdi bu dediğim gibi tanıdığınız bir insan veya sizleri tanıyan bir insan olabilir. Ama sürekli olarak bakıyor. Tabii ki kolektif bir açılım olduğu için bu iki alandan hangisi size uyuyorsa onu almalısınız. Net tarih, daha detaylı açılımlar, bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot'tan bana ulaşabilirsiniz. yirmi dört saat. Şimdi peki ne olacak, nasıl ilerlenecek derseniz Aslında güncel enerjilerde özellikle sevgili yaylar pek çok konuda bu insanlar ya da bir tek insan kısmetinizi, enerjinizi, ruh halinizi, sağlığınızı bile etkiler. Yani zaman zaman modunuz inip çıkar. Kendinizi moral, motivasyon açısından eksik hissedersiniz. Sağlık anlamında işte böyle çok sağlıklı hissetmezsiniz gibi bir takım etkileşimler, bir takım enerjiler nedeniyle burada kupa altılısı kartı aslında huzurunuzun etkilendiğini gösteriyor. Yani size olumsuz anlamda konuşan insanlar varsa onların negatif enerjisi size bulaşıyor. Bir şekilde sizi izleyen, adım atmayan, ex partner, partner, e, aklınızdaki kişi gibi bir profil varsa onun da aslında bir şekilde bu süreci tamamlayan hamleler yapmaması yine aslında sizlerin hayatında, belki sizin de aklınızda o vardır ama pek çok alanın yarım kalmasına sebebiyet veriyor. O yüzden sevgili yay etkili arkadaşlar, şu an pek çoğunuz e, kendi hayatlarınızda bir e, duraksama dönemi, bir durma dönemi, bir sıkışık enerji alanı tecrübe etmekte olduğunuzu burada aslında kartlar sayesinde e, bizlere iletiyorsunuz, bizlere gösteriyorsunuz. Şimdi sevgili yay etkili arkadaşlar, peki bu döngüde ne olacak derseniz özellikle para yedilisi kartı ile birlikte önümüzdeki kısa vadelerde, tabii ki birazdan net tarih de vereceğim. Her zaman tercih ettiğim bir şeydir. Hepinize hitap edecektir inşallah. Öyle umuyorum, öyle bir ihtimal öngörüyorum. Şimdi şöyle, bu yakın gelecek enerjilerinde yaşanan olaylar, yaşanan hareketlilikler ve sizlerin para yedilisi kartı ya da kupa altılısı ile birlikte ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmadan kendi gündelik akışınıza devam ederken sanki bu kişinin ya da bu kişilerin kim olduğunu çok kısa vadelerde öğrenme şansıyla, öğrenme imkanıyla karşı karşıya kalacaksınız. Bu sayede aslında baktığımızda bunlar dost görünen düşmanlarsa bunlardan uzaklaşacaksınız. Bunlar e, bir süredir sizlere adım atmak isteyen karşı taraf enerjileri ise bunlardan adımlar gelmesi için sizler de bunun karşılığında bir takım hareketlilikler, bir takım hamleler başlatacaksınız. Ya da bunun haricinde sevgili e, yay etkili arkadaşlar, hani olması gereken o döngüyü artık başlatacaksınız. Çünkü burada bakıyorum her şey sıkışık ve bu hani aşk alanında olabilir e, ama iş hayatınızı bile etkiler. Ya da hani bu insanlar özellikle sevgili yay etkili arkadaşlar iş ortamından tanıdıklarınızdır. Aile ilişkinize kadar etkiler. Yani tüm hayatınızı etkileyen bu sıkışık çember, tüm hayatınızı etkileyen bu e, karmaşık enerji alanından aslında çıkma, arınma, kendinizi kurtarma ve rahatlama imkanıyla da karşı karşıya kalıp gerçekten rahat edeceğinizi, gerçekten kafanızın artık toparlanacak olduğunu para altılısı kartıyla görüyorum. Bu anlamda içiniz kesinlikle rahat olsun. Şimdi Kupa Prensi kartı.
Kupa üçlüsü kartı şu para üçlüsünün altına çok güzel gelen bir kart. Değnek şövalyesi ve değnek kraliçesi. Bu kart sizlerin enerjisini verir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu olayı nasıl kontrol altına alacağım ya da gelmesi gereken adımları nasıl hani getirebilirim, nasıl görebilirim, kendime bu kısmeti nasıl çekebilirim? Yani resmen takıntı yapan bu kişi ya da kişileri nasıl saptarım veya sonuca nasıl giderim derseniz, tabii ki kötü niyetli insanlar, enerjinizi düşüren insanlar, pasif kalan üçüncül kişiler, bunlar olabilir. Ama değnek şövalyesi kartı ve e, kupa üçlüsü kartı, o yüzden dedim. Burası biraz daha negatif, burası biraz daha pozitif. Artık sevgili e, yay etkili arkadaşların özellikle hayat çevrelerine dahil olacak veya önceden dahildir, bir arkadaşınızdır, eşiniz, dostunuzdur. Özellikle yengeç, akrep, balık etkili bir insan direkt olarak bu konuyla ilgili bir şeyleri çözmenize, bir şeyleri halletmenize, bir şeyleri daha iyi bir konuma götürmenize vesile olacak diye düşünüyorum. O yüzden bence tabii ki kötü insanlar, olumsuz enerjiler, negatif enerjiler, bunların frekansı nedeniyle kendinizi düşmüş, daha düşük, daha kötü enerjilerde hissetme gibi durumlar çok çok muhtemel ama bunun haricinde baktığımızda iyi insanlar da var ya da enerjinizi çok çok iyi anlamda, pozitif anlamda etkileyecek kişiler de var. O yüzden bana kalırsa e, sevgili yay etkili arkadaşlar, burada birilerinin desteğiyle birlikte bu gizem perdesini ortadan kaldırabilirsiniz. Bu görmeniz gereken kişi ya da kişileri görebilir ve onlardan almanız gereken adımları alıp süreci de olması gereken şekilde yönlendirme şansına sahip olabilirsiniz diye düşünüyorum. Değnek Kraliçesi kartı aslında her zaman yaptığınızı yapmanız gerektiğini gösteriyor. Bu insanları saptamak, bu insanlarla ilgili kararınızı vermek ve değnek şövalyesi kartıyla özellikle çok acele etmeden, hani karşı taraflardan gelecek hamleler, karşı taraflardan gelecek adımlar, hareketlilikler, hareketlilik enerjilerine karşı da açık olmak gerektiğini de yine bence gözler önüne sermekte gibi gösteriyor. O yüzden burada gerçekten dolu dizgin, son derece güzel, son derece kaliteli ve sonucu sizleri çok tatmin edecek ve artık bu üzerinizde çünkü bir yük var. Yani olumluysa da olumsuzsa da bu insanları öğrenmeniz gerekiyor. Bu döngüden çıkacaksınız. Şöyle bir de zaman alalım. Ne zaman olacak veya ne şekilde olacak, buna bakmak istiyorum. Kılıç beşlisi, kılıç prensi, para beşlisi kartı ve kılıç ası kartı. Şimdi bu e, belirsizlik, bu e, genel enerjilerle ilgili tabii ki bir fikriniz olabilir. Hani benim aklımda bir insan var veya birkaç insan var. Bu sürekli beni izleyen, takıntı haline getirmiş kişi veya kişilerle ilgili benim aklımda bir şeyler var diyebilirsiniz. Ama burada kılıç beşlisi size şunu söylüyor. Sizin belki yukarıda belirttiğim kişinin sayesinde de olabilir. Sizin burada daha ziyade stratejik yaklaşmanız gerekiyor. Yani hani şöyle söyleyeyim sevgili e, yay etkili arkadaşlar.
Sessiz kalmalısınız. Ben bu kişiyi biliyorum, gideyim ona adım atayım, olmaz. Ben bu insanları biliyorum, onları hemen hayatımdan çıkarayım, olmaz. Daha ziyade beklemelisiniz. Çünkü belli bir döngü var ve bu döngü içinde yaşanması gerekenler yaşandıktan sonra adımlar gelecek ya da adımlar atmalısınız. Peki bu döngü e, ne kadar sürer, ne zaman sona erer diye soracak olursanız, hani ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açılımlar daha net tarihler verir. Bireysel danışmanlıkları almak için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama en geç sizlerin zaten bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar pek çoğunuz şunu yakalayacak. Ben bu insanları saptadım, uzaklaştırmak istediklerimi uzattım ya da bir şekilde hani bana adım atması gereken o insan adım attı. Ben de onunla bir ilişkiye, bir ilişki düzlemine doğru hani artık geçiş yaptım. Artık gerçekten rahatladım diyeceksiniz. Ama tabii ki şunu da söyleyeyim. Burada adım atan siz olmamalısınız. Bu dönemlerde de mümkün mertebe hani şunu başarmaya çalışın. En az zararla, en az e, olumsuzlukla, en az negatiflikle bir şeyleri atlatmak, bir şeyleri e, çözmek için elinizden geleni yapın. Modunuza dikkat edin. Moral, motivasyon, sağlık. Çünkü diyorum ya, her alanınızı etkiler. Her alanda sizleri düşürür ve negatiflik almanıza sebebiyet verir. O yüzden yarım kalmış kişiler, negatif kişiler, pozitif kişiler, neyse artık bu düğüm çok yakın zamanda e, sizler için çözümlenecek. Sizler için çözülecek. İçiniz rahat olsun demek istiyorum. Hemen e, farklı bir desteden destek alacağım. Çok sevdiğim e, bir destedir. İnşallah sevgili yay etkili arkadaşlara da şifa getirsin diyelim. Resmen bu takıntılı insan ya da insanlarla alakalı. Kayıp kartı. Kendine ait olanı yitirmek, maddi manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Tıpkı e, Satürn'ün e, etkisine benziyor ya da e, tıpkı hatta bence Plüton etkisine benziyor diyelim. Şimdi şöyle e, bir şeylerinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Bu dönemde diyorum ya, sağlığınıza kadar negatiflik almış, negatif etkilenmiş olabilirsiniz. Ama hani e, bu sizlerin yaşaması gereken, aslında sizleri mutluluğa, olumlu enerjilere götürecek bir döngü. O yüzden bu dönem size şu imkanı veriyor. Mutlu olacağınız o insanın adımlar atmasıyla belki mutluluğu bulacaksınız. Veya hayatınızdan çıkarılması gereken üçüncül kişilerle alakalı hayatınızdan çıkarımları yaşadıktan sonra artık bu kayıpları fazlasıyla maddi olsun manevi olsun telafi etme şansına sahip olacaksınız diyebiliriz. Şimdi burada e, yavaşlama kartıyla birlikte baktığım zaman bence çok önemli bir kart. Olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar süreci yavaşlatma. Yaylar biraz ateş grubudur. Tabii ki e, tez canlıdır. Bu yüzden hani e, yaylar için baktığımız zaman e, ister istemez değişken de bir burç. E, biraz acele edebilirsiniz ama acele etmediğiniz takdirde daha ziyade yavaş e, kaldığınız, Sakin kaldığınız takdirde gayet aslında güzel enerjiler alacaksınız. Stratejik davranın. Şurada demiştim ya, gerçekten strateji belirleyin kendinize. Kafanızda bir şeyler oturtun. Bunu yaptığınız takdirde zaten e, kazanan sizler olacaksınız. Düşünmek kartıyla birlikte bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Bir düşünelim, bu takıntılı kişiler kim veya kimler olabilir? Onun üzerine tabii ki bir strateji belirlemekte fayda var. Şöyle konuşma kartlarından almak istiyorum. Bu kişilerden e, sizlere mesaj olabilir, evrenin size mesajı olabilir, sizden bu kişilere karşı da yine keza mesaj olabilir. Hemen şöyle e, normalde iki tane seçiyorum ama üç tane seçeceğim. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Ee, şöyle ricam odaklanmanız, hepsini seçebilirsiniz. Bir tane seçebilirsiniz, iki tane seçebilirsiniz. Size kalmış ama lütfen en önemli şey yorumlarda niyetlerimizi alalım ki ben de totemleyeyim, enerji daha da artsın. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinciyi seçiyorum, iki ile üçü hepsini bu şekilde yazarsanız enerjiler daha da artacaktır diyelim. Şöyle size bir zaman tanıyacağım. Odaklanmanız ve niyetlerinizi almak için bakalım e, neler göreceğiz. Nasıl e, frekanslar bu kartlar bizlere yansıtacak, birlikte incelemiş olalım. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili yay etkili arkadaşlar, seni çok çekici ve güzel buluyorum. Güzelliğiniz, çekici imajınız veya genel anlamda sahip olduklarınız nedeniyle kıskanılıyor olabilirsiniz. Ya da karşı taraflar sizleri gerçekten çok çekici bulan, özellikle ikinci kısma hitap eden kişiler için sizleri çok beğenen insanlar olabilir. İkinci kartı seçen sevgili yay etkili arkadaşlar, benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Hayat sevinci olmayan insanlar karşımızda olabilir. Sizlerin inancınız kalmamış. Kendinizi moral motivasyon anlamında eksik hissetme durumlarınız da yine olabilir. Üçüncü kartı seçen arkadaşlar, tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. Evren sizi seviyor, evren sizi destekliyor ya da aklınızdaki kişilerde böyle bir imaj var. İçiniz rahat olsun diyelim. E, yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Tabii ki beğendikten sonra altta çıkan hype tuşuna basanlar için ekstra totemliyorum. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Şimdilik sizleri çok çok öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.